Musa aleyhisselamın ümmeti, "Ya Musa, Rabbimizi yemeğe davet ediyoruz. Buyursun, bir gün misafirimiz olsun. Neyimiz varsa ikram etmeye hazırız" dediklerinde Musa aleyhisselam onları azarladı. Nasıl olur? Allah haşa yemekten, içmekten ve mekandan münezzehtir diyerek bir daha böyle bir şeyi akıllarından bile geçirmemelerini tembihledi. Fakat Musa Kelimullah Tur-u Sina'ya çıkıp bazı münasaatta bulunmak istediğinde Allah tarafından şöyle nida olundu. Ya Musa, neden kullarımın davetini bana getirip söylemiyorsun? Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, böyle daveti size gelip söylemekten haya ederim. Nasıl olur? Zat uluhiyetiniz onların söylediklerinden beridir dedi. Allah, söyle kullarıma, onların davetine cuma akşamı geleceğim buyurdu. Musa aleyhisselam gelip kavmini durumdan haberdar etti. Hazırlığa başladı. Koyunlar, sığırlar kesildi. Mümkün olduğu kadar mükellef bir yemek sofrası hazırlandı. Çünkü misafir gelecek, olan ne bir vali, ne bir padişah, ne bir başka bir yaratıktı. Kainatın yaratıcısı misafir olarak gelecekti. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra akşamüstü uzak yollardan geldiği belli. Yorgun argın, üstü başı birbirine karışmış bir ihtiyar gelip, "Ya Musa, uzaklardan geldim. Açım. Bana bir miktar yemek verin de karnımı doyurayım" dedi. Hazreti Musa, "Acele etme. Hele şu testiyi al da biraz su getir bakalım. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah gelecek" dedi. Tabi adam daha fazla diretmeden çekip gitti. Yatsı vakti oldu. Beklenen misafir hala gelmedi. Sabah oluncaya kadar beklediler. Hala gelen giden yoktu. Neyse, ümidi kestiler. Hazreti Musa aleyhisselam taaccüp içindeydi. İkinci gün Musa aleyhisselam Tur'a gittiğinde şöyle hitap olundu. Ya Musa, geldim, açım dedim. Beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin.
Beni ne sen ne kavmin ağırladı. Bunun üzerine Musa Kelimullah, Ya Rabbi, bir ihtiyar geldi sadece. O da bir kuldu. Allah değildi. Bu nasıl olur dediğinde Cenab-ı Allah, İşte ben o kulum ile beraberdim. Onu doyursaydınız beni doyuracaktınız. Çünkü ben ne semalara ne yerlere sığarım. Ben ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Ben o kulumla beraber gelmiştim. Onu aç olarak geri göndermekle beni göndermiş oldunuz buyurdu. İşte Allah rızası için ikram etmek, Allah için vermek, gelen misafiri Allah'ın misafiri görmek, Allah'a yapılmış gibi kabul oluyor.